1 Haziran itibariyle plajlar vatandaşların kullanımına açılacak. Burası Pırlanta Plajı Çeşme'deki. Peki neler yapılıyor, ne gibi çalışmalar yapılıyor?
Gelen konuklarımız girişten itibaren personelimiz tarafından ateşi ölçülecek. Akabinde kendilerine tahsis edilen 20 dakika önceden dezenfekte edilmiş şezlonglar arz edilecek. Bu arada da kendilerine şifai olaraktan koronavirüs tedbirlerini hatırlatmak, hiçbir şekilde sıkmadan.
Peki konuklar buraya geldi, şezlonglarına oturdular. Yeme içme ihtiyaçları olduğu takdirde neler yapacaklar? Orada nelere uymaları gerekiyor?
Yeme içme durumunda özellikle fiziki mesafeyi koruyacaklar. Onun için de işaretledik işletmemizi. Tamamen tek kullanımlık ürünler kullanacağız ki sağlık çok önemli. Bunun yanında özellikle personelimizin sağlık açısından sunumlarında kıyafet ve dokümanları ve maske kullanımına maksimum özen göstereceğiz.
Şile'de de hazırlıklar devam ediyor. Şile'de çok sayıda plaj var. Onlardan birisindeyiz. Uzunkum plajındayız. Burada da sosyal mesafe, fiziki mesafeye özellikle dikkat ediliyor. Şile Belediyesi'ne bağlı zabıta ekipleri plajları tek tek bu şekilde denetliyor. Fiziki mesafe kuralı ailenizle 60 santim aranızın açık olması gerekiyor yeni kurallara göre. Diğer şezlongla aranızda ise 2 metre fark olması gerekiyor. O yüzden buradaki plajlarda tekrar baştan dizayn edilmiş durumda. Yine aynı şekilde bütün plajlar %50 kapasiteye inmiş durumda. Bir de denizden bulaşmıyor yönünde uzmanların açıklaması var. Ancak yine denizde de mesafeye, fiziki mesafeye dikkat edilmesi gerekiyor. Koronavirüsün eğer başka birinde koronavirüs varsa size de bulaşmaması için.